Hepinize selamlar. Rimworld'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Nedense saçlarım böyle bir biraz böyle bir Vladimir, ne bileyim bir Ivan, böyle Rusumtırak bir hale büründü saçlarım son bir saat içerisinde. Sebebini bilmiyorum. Böyle aynada da kendime bakınca bir Rus gibi hissediyorum. Böyle gidip Dota'da feedleyesim, ne bileyim işte Counter'da ölesim falan geliyor. Bak Counter diyorum yani, hiç Counter'ı sevmem bile normalde. Peki arkadaşlar hala inatla çağırıyorlar beni artık. Bilmiyorum, belki bir ara şöyle ufak bir indirir. Bakarım. Allah'ım parti. Parti. Rus partisi. Haydi yürüyün. Şimdiki en son. Bir dakika ya, biz en son. En son. Bir dakika. Bir dakika. En son Pablo bize katılmamış mıydı? Ben yanlışa mı girdim? Şu sanırım. 3.56. Aynen sanırım bu save bizimkisi. Sanırım. Pablo bize katılmıştı çünkü. İşte hep Rus saçlarımın suçu bunlar. Pablo hala bizde yok. Allah Allah. Bir dakika, 10. ayın 30'u, 10. ayın 30'u. 3.56, 3.39 falan filan fiki bok. Lan ben kaydetmeden mi çıktım oyunu? Abi. Dostlar, Twitch'in, yani en son Twitch'te oynamıştık oyunu zaten. Oradaki yayına baktım. Harbiden de doğru hatırlıyorum. Pablo falan bize katılmış. Yani ama nedense bir şekilde oyunun save dosyasını yok etmiş. Ve şu anda bizden değil görünüyor kendisi. Ama şimdi ta gerilere de sarmak istemiyorum ben. Çünkü bu kadar yerlere kazdırdık, ettirdik, şey yaptık falan. Schrödinger ne yapıyorsun? Metal. Bak, bak, bak. Yavrum şunları şöyle olduğu gibi bir kucakla götür. Bak öyle parça pinçik iş yapıyorsunuz, tamam mı? Bak 15 tane taşıyor. Allah cızırtını vermesin senin. Gel şuraya. Al götür onları. Aa. Tamam, Phoenix'le Lane yataklarına gittiler. Bu arada evimiz bayağı güzel bir hale geldi.
Şuraya çalışma masası falan bak. Stone cutting table falan atmıştık. Bu bayağı silmiş abi benim yaptığım şeyleri. Hiç hoş değil. Hiç yakıştıramadım sana şu an oyun. Koy bunu buraya. Çok ayıp oyun. Vallahi çok ayıp. Patateslerimiz falan vardı şeyler. Bak aç aç ondan sonra insanlar bunları yiyorlar da hayvanın şeysi de yok ya lan. Ben bir şeyler avlatmışımdır zamanında bunlara. O da şu falandır. Yani çeşitli hayvanlardır. Ne bileyim bilmem bir şeylerdir. Şunu avlasınlar. Gerçi orada kaplan da var da. Aynen orada kaplan var ya. Dur. Bak şurada sakat ayı var. Ne bileyim burada bir garip bir hayvan var. Kız. Senin modun çok yukarıda. Şunu hadi bir şunu götür be. Hadi götür onu. Biraz sızlanır mızlanır falan ama şey yapar yani taşır. Çünkü sabah yemek yok. Ya öyle bir sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Kabilemize adamlar basmıştı. Pemikanlarını çalmıştık biz. Bir sürü yemeğimiz vardı. Zengindik lan biz. Oğlum. Neden? Çok üzgünüm şu an. Güldüğüme bakmayın. Üzüntümden gülüyorum şu an. Biraz saçma oldu ama. Harbiden öyle üzüntümden gülüyorum şu an. Pislikler. Alçak oyun. Kandırdı beni. Hayallerimle oynadı. Pis oyun. Kız yeme onu. Ah oyun ah. Bu yapılır mı bize ya? Oğlum simple meal bile yemiyorduk artık. Need mat. Yeme onu. Heh. Tamam. Şimdi Phoenix. Sen ava git yavrum. Sen buradan bir şeyler yapmadan önce şunu bir götür. Şurayı bir onu bir götür. Çünkü kirlilik oluyor. Ondan sonra ortalık karışıyor. Ne oluyor? Karavan yaklaşıyormuş. Vay. Oo. Anam sen ne güzel kurtlarsınız lan. Ben bu kurtlardan alabildiğimi alırım arkadaş. Vallahi alabildiğimi alırım. Getir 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 dur. Parayı basıp alalım onları.
Fresh bak. Bak bu şey olacak. Dur. Koş koş onu al götür hadi, al taşı onu. Ne oluyor şurada, bir çat çut sıkıyor bir yerlere ama. Gel gel gel. Heh. Sen onu götürüyorsun. Maker. Maker sen de şunu taşı yavrum. Hadi. Hadi yavrum çocuğum. Bak adamlar da geliyor. Adamlarla konuşmaya Lane'i yollayacağız da Leyla artık bize... Leyla. Leyla ne ya? Senin adın Leyla olsun arkadaş. Dur bakayım. Leyla. Heh. Artık senin adın Leyla. Phoenix. Leyla diye görüyorsun değil mi? Tamam güzel, sıkıntı yok. Şimdi ay da geldiler. Kız uykun çok mu da? Dinleniyorsun peki. Kim var? Evde kimler var? Phoenix var. Phoenix. Phoenix git konuş şunlarla. Git konuş. De ki abi de gerekirse çok güzel mallarımız var içeride. Köle olarak satabiliriz sizlere de. Şimdi Arctic Wolf 368. Şimdi bizim 396 paramız var zaten. Evet. Şu uyuşturucuları satalım bunlara. Komponenti satmayız. Bak female 3. 3 yaşında. En küçüğünü alalım ki ömrü uzun gitsin. Tamam bunu alacağız. Eksi 209 oraya gidecek. Bunu alsak 570 yok. İki tane, iki taneyi nasıl alırım? Steel knife o para etmiyor. Bu para etmiyor. EMP grenade. Bunu versem hala oraya borçluyuz. Tüh. Aslında kabilede var bir şeyler de. Bunlar ne yazık ki alamıyoruz. Bu arada biraz pemikanlardan alacağım. Bunların tatları pek güzel olmasa da yemek niyetine cidden iyi gidiyorlar. Şöyle 45 tane alacağım. Şunu al. Şimdi şu hayvanı da Allah'ım tartine senin tartine yanaklarını yerim. Training. Heh. Heh. Şunlara eğitin ya bunu. Eğitin ya. Anam. Schrödinger. Sen ilgileniyor muydun öyle şeylerle? Handle. Aynen. Hadi sen temle onu. Lan. Stun. Oha, stun atabiliyorlar mıymış artık? Wow.
Şunu avlasın bizimkiler. Ama şey avlasınlar. Kim gidiyor onu avlamaya? Oğlum, silahla vurmayın bak, kazara adamları vurursunuz. Ben biliyorum size. Olay çıkar ondan sonra orada. Şuna gel. Milli atak. Milli atak yapsın. Sakin sakin dipten dipten vur ona. Ne oluyor lan? Oğlum millet birbirine girdi ya. Aa, pemmikan. Onu da al al al. Al onu da götür. <laughs> Anam adamlardan ücretsiz pemmikan bulduk. Dur. Götür götür götür. Schrödinger. Maker. Maker Research. Salla Research'ı. Gel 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 gel. Allah'ım ücretsiz şey. Leyla. Consume pemmikan. Tamam ye onu. Tamam yemeğimiz bayağı bir süre gidecek bize şu anda. 50 küsür tane bundan var çünkü. Phoenix sen nereye gidiyorsun? Sewing area. Oraya gitmeden önce şurayı bir temizler misin yavrum ya? Bir de şunu taşı. Hadi gözünü seveyim. Başka? Maker ne yapıyorsun? Maker kurt taşıyor. Peki. Şunu götür abi. Onlar çok eksi puan. Bayağı bir eksi puan onlar. Şimdi başka neleri geri sardı oyun? Şurayı da kazdırmıştık abi. Orada gitmiş bak. Şöylece kazdırmıştım ben. Ne yapıyorsunuz acaba? Leyla falan orada muhabbet peşindeler. Pekala. Bak ugly environment falan diyor. Tamam sen rahatlıyorsun. İyi hoş güzel de. Hadi gel şuradan bir tane de taş götür. Oy çok uzaklara mı gidiyorsun kız? Vallahi çok uzaklara gidiyor. O zaman gelirken şuradan hadi ağaçları götür. Bu burada mı? Aa, tartineye yuva yok. Dur. Ay kıyamam. Animal bed. Ha? Ceylan derisinden yapabiliyoruz bak. Deer hide. Başka nelerden yapabiliyoruz? Aynen ya, ceylan derisinden yapalım. Ceylan derimiz ne kadar var? Alpaki de Pigskin, beaver, raccoon, turkey, bear.
110 tane var. Harika. Bakalım. Bundan falan. Aa, bayağı yapabiliyoruz bunlardan. Ama olsun, ben hayvanıma yapmak istiyorum ondan. Aynen abi yap. Tamam, bir arada hayvanlarıma özel bir oda yapacağım ben. Fare sana bile güzel yer yapacağım lan. Çakallar sizi. Bir çocuk yapın da. Aa bir dakika, siz evlenmediniz de değil mi o zaman? Kayıtta bunlar evlenmişti dostlar. Ah, ah. Ah be oyun. Ne oluyor lan? Ha, orayı yapıyorsun pekala. Tamam orayı yapıyorsun, harika. Phoenix ne yapıyorsun Phoenix? Relaxing sosyale. Bence yeterince relax oldun sen. Hadi al onu da götür. Yaz var ya, evin cidden bir temizliğe ihtiyacı var artık ya. Şuraları bir temizleyin bakayım. Bayağı gelen direkt. Bir dakika yalnız siz. Oğlum altışar altışar mı yiyorsunuz siz onu? Vay arkadaş. Ha dur Pablo. Pablo hadi bize katıl Pablo. Yürü be Pablo. Yürü oğlum. Şunu sahip atayamıyor muyuz? Schrödinger. Git eğit şunu. No usable food mu? Ha, et yok. Et yok. Pekala. Şuradan butcher yap bakayım sen biraz. Oğlum bu ne Allah aşkına kan? Bu ne lan? Böyle ev önü mü olur? Allah aşkına bu ne? Şuna bak. Ulan Freddy'nin kabusu gelse bu kadar kan çıkmaz. Eksi 153. Yuh artık hörekesi bilmem nesinin. Research etmek. Al götür şu herife. Götür, gözümüz görmesin. Allah'ım eksi 100. Gözü gönlü gören oradan, gözü gönlü görmez olur oradan. Şuradan da şey yapın hayrına. Çupu çupalus. Dikin şuraya bir tane çupalus. Aa. Hah. Tamam bırak şimdi onu. Onu yeme. Onu yapma işte onu. Sen dur bakayım. Gel şuraya doğru. Heh. Bir train etmeyi dene bakayım onu.
Bağ mı kuruldu lan aranızda? Ha. Was trained by... Aha. Tamam, iyi kötü eğitiliyor artık galiba. Ha? Öyle mi yavrum? Eğitiliyor musun sen? Vallahi best quality ya. Best ya. Köpeğe bir şey olsun istemiyorum ben. Maker nereye gidiyorsun? Research'a ha? Şurayı da temizlesene. Ne oldu lan? Zehirlendi lan kız. İyi misin? Food poisoning. Leyla şunu bir ara <clears throat> bir yedir ona sen bir şeyler de bari. Sen ne yapıyorsun? Join moin yükselmiş senin. Gel. Gel taşı şunları hadi. Hatta bir dakika ya sen. Bir dakika. Şunu ekle bakayım. Make stone blocks. Do forever. Do forever abi. Yaptıkça yapsınlar. Yani etraf kaynıyor. Yakında patateslerimiz falan da olacak. Ha? Stone cutting. Yardır. Tamam. Vallahi tamamdır. Mermere dönüşüyor. Duvar muvarı falan da mermerden yaparız. Bu iron'dan daha sağlam oluyor bildiğim kadarıyla onlar. Aynen. Tamam. Misler gibi marble block. Oh yarasın. 6 tane de oradan yapmışsın. Çok güzel yavrum. Schrödinger ne yapıyor? Diginet Marble. Şunları da bir götürsene be. Leyla consuming meal. Yalnız sen şuna bir... Ha, iyileştiremiyorsun şu an pekala. O yemeğini ye dursun. Maker stone cutting yapıyor. Güzel. Şunu bir oradan alıver. Aha. Hadi bir bağ kurun lan. %16 chance'de bir şey olmuş. Şuraları şey yapsana. Temizlesene şuraları. Dur bakayım seni ben Schrödinger şuradan al mining'i. Kazma kazma. Temizlik yap. Nereye gidiyorsun? Resting. Peki hadi git bakalım. Yarın temizletiriz.
Bak işte böyle her defasında taşımak yerine orayı, tamam mı? Şurayı, şu iki yere özellikle bir önce kazdırıp, tamam mı? Şu ikisini. Şu araya bir tane kapı yaptıracağız. Tamam, oradan geç geç dur, ondan sonra niye böyle bu kadar eziyet çekiyorsun yavrum çocuğum? Ha? Bak Phoenix uyandı. Nereye gidiyor? Meditasyona. Tamam, hadi git bakalım. Bitirdin mi? Tamam. Şunu da götür. Şurayı da temizle. Artı şuraya bir, yani şuralarda bir düzgün dursun artık. Oralarda tamam. Şurayı da yapsınlar. Başka var mı böyle gözden kaçan yerler? Şunlara da izin verelim. Etrafı temizlerse harika olacak ya bu eleman. Şu an cidden sağlam bir temizliğe ihtiyacımız var evde. Şu an merakla bekliyorum. Training tartı. Tamam, onu eğit. Ha? Tamam. Artık kelimenin tam anlamıyla abi Schrödinger'a bağlandı. Harikasın dostum. Harikasın. Gel sen şuradan her şeyi bir iptal et abi. Sen şuradan bir cleaning yap hayrına. Making large sculpture. Yavrum onu da iptal et. Bunu da kapat. Hauling'i de kapat. Hı? Evi bir temizle ya. Tamam, her yeri tertemiz eder o. <laughs> Herif elektrikli süpürge gibi lan. Çuk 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 çuk. Yok oluyor oradan her şey. Vallahi tertemiz etti ha. Helal lan sana. Oğlum adamın geçtiği yerlerin bildiğin güzellik seviyesi yükseliyor. İyi bari. Leyla, Leyla yavrum sen şunları falan taşı, oraları kırarsın edersin sonra.
Taking pork. Ana gene yemek bitti ya. Dur. Şimdi sana tekrar işlerini falan vereyim ben. Onun dışında avlanmalık. Burada adam biri öldü lan. Sen ne ara öldün ya? Lan çıldırdınız mı oğlum? Siz nasıl ölüyorsunuz Allah aşkına? Yap herkese açık yap, Allah kahretmesin böyle kabileyi. Onu da artık dikerler bir yere, bilmiyorum nasıl yaparlar. Şuradan kes, şuradan ağaçları kes, şuradan da kesemedik. Şuradan da kesersiniz azıcık. Hayvan lazım bize. Hayvan avlayacak hayvan lazım. Heh, şunu avla. Şunu avla. Şunu da avlayın. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Maker bıçakla avlayamaz. Schrödinger. Tamam, Tartinate'sin. Yemeğin değilsin. Heh. Gel bakalım. O Phoenix ayrılmış. Gel sen de şunu avla. Hadi gel. Gel hadi. Yapma yapma yapma. Avla avla onu. Köpeği vurma da kazara. Heh. Götür onu da. Çok güzel. Tamam, bu da onları alsın. Heh. Kaç dakika oldu ya bu arada? Anam 20 küsur dakika olmuş. Ufaktan sonlandırırız artık. Leyla'cığım. Yavrum çocuğum. Sen şuradan şunu butchering et. Hı. Reste gitmeden de şunları götür. Herkes de yatmış lan. Biz bu adam verdik değil mi görevlerini geri? Vermişiz pekala. Leyla sabah Tony taş kazma işini falan öğrenebilir gibi duruyor aslında. Hani mining'e verelim biz bunu.
Evet dostlar, karakterlerimiz uykuya giderken ben de bugünlük burada bölümü sonlandırıyorum. Yayına gelen arkadaşlar için birazcık farklı olmuştur. Benim için de öyle oldu açıkçası ama yapacak bir şey yok. Yani ne yazık ki yok. Pablo katılmadı. Artık bir sonraki bölüm inşallah katılır aramıza diyorum. Argent'la Angriel. Oha, bayağı açmış lan adam. Şunu Baker. Kimse de yemek götüremiyor ki adama. Sen şuna bir yemek götürsene. Adam acından uyuyamaz, yazık canım. Şunu da şeye götür. Hı, git geri yat ondan sonra. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Videolara destek olmak için bir iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.